Evet, değerli arıcılar, değerli bal severler. En güçlü arılardan biri. Bu sene verimli bir sezondu. Her sene böyle iki katlı, üç katlı arı olmaz. En fazla bir katlı, iki katlı olur. O da yarısı hiç tek katlı olur. Bu sene verimli bir sezondu. Güç çok, en güçlü arılarımızdan biri sağacağız. Bakalım balı nasıl çıkacak?
Biraz yüksek sesle.
Bu da belli değil.
Yüksek sesle.
Evet, bu çıtalar sırsız. Bakacağız ileride nasıl çıtalar çıkacak. Alt katta nasıl çıkacak.
Nerede?
Biz biraz da arı oğul vermesin diye kuluçkayı, yuvayı, alanı geniş tuttuk. Onun için sırsız çıkma ihtimali oluyor üstlerde, son çıtalarda.
Vermi alçak olanı.
Ama ortada, orta katta, alt katta beklemiyoruz.
Güzel şişeleri böyle kameraya doğru göster. Daha güzellerini.
Çok yüksek olduğu için rahat çırpamıyoruz. Aslında katın birini indirecektik ama arkadaşlar öyle karar verdiler. Katı yere indirip öyle sağacaktık. Doğru olan da o. Evet, çok güzel. Harika bir balı var. Arılarını çırpalım. Genelde karakovan balı üretiyoruz daha fazla. Üstlerde karakovan balı çok. Aslında bu sene ekonomi sıkıntılar da var, kriz de var. Petekli balı koysaktık daha iyiydi. Herkes karakovan alamayabilir. Evet, bunu başka arıdan çekmişiz. Oğul veren arıdan bu kata çıksın diye getirip buraya verdik. Hem balı esmer ama çok da kalın. Beyhude bir kalınlık, yaklaşık 5 altlar, üstler değil de altlar yaklaşık 7 santim falan, neredeyse 7-8 santim var. Fırçayla biraz kullanalım. Çok kalın bir bal. Çok. 5 kilo gelir.
Yüksek.
Bir tarafa şey değil. Evet, duvar çıtası, yani son tahtaya gelen kısım incecik yapmış. Biz bu ince balları ambalaja koymuyoruz. Çünkü adam 350 lira daha fazla ya da daha az para sayıp bir kilo karakovan alacaksa böyle incecik balları ambalaja koymuyoruz. Yazık olur.
Şimdi bu katı şöyle alalım buraya Bilal. Bunu şuraya indirelim. Böyle kalsın. Hemen burada girişimizi yapacağız. Nasıl, hangi taraftan gireceğiz? Bunu da epeyce zor bir iş. İlk çıtayı çıkarmak çok zor oluyor. Çünkü alan olmuyor yukarıya doğru çekmek için, yaralanma oluyor. Çok harika. Eğer altlarda böyle çıkarsa, eğer ana ızgarası kullanmışsak altlar da böyle çıkacak. Hatırlamıyoruz. Bazı arılarda ana ızgarası kullanmadık. Eğer bunda kullandık mı kullanmadık mı şu anda hatırlamıyoruz. Eğer kullanmışsak ana ızgarası, bu da öyle güzel çıkacak. Evet, şu anda kuluçkanın üstündeki ikinci katı. İkinci ilavenin ballarını çıkarıyoruz. Üçüncü ilaveninkini çıkardık. Şu anda kuluçkanın üstündeki ikinci ilavenin balları. Her sene karakovan balımız az oluyordu. Bu sene verimli. Sakın bal tüket severler demeyin ki ya madem böyle bal bol çıkıyor, niye o zaman bal pahalı? Bu sene çıktı. 2017'de çıktı en son, bu sene de verimli bir sezondu. Her sene çıkmıyor. Her sene bir arı başı ortalama 2-3 kilo karakovan balı alıyoruz. 3-5 kilo da petekli alıyoruz ama bu sene çok verimli bir sezon.
Katlı götürelim. İstersen bir dondur bir.
Tamam, dur şimdi şu çıtaları buradan alalım.
Dondur bir.
Sen o katı al. Önde çırp önce katı. Öne git, acele etme. Ben de geleyim.
Hiç boş yer var mıydı?
Ver bana bir katı.
Götür oraya indir, zaten işte koyulacak yer kalmadı.
Gel buraya.
Boş yer yok mu?
Buraya gel, buraya gel.
Tamam. Ben şurayı temizleyeyim.
Buraya götür, buraya götür. Buraya indir, şuraya indir.
Evet, balı yerleştirecek yer. Alanı açtık. Tekrar devam edeceğiz.
Evet, kamerayı göstermiyor.
Evet, kırmızı bir bal. Her çiçeğin kendine has bir bal rengi oluyor. Bir aroması oluyor. Bu alt kat daha önce yapılan ballar kırmızımsı mor bir bal. Üstler daha beyazdı.
Bunu çok var ha.
Berdan bir ara verek.
Ha.
Dondur bir.
Baba.
Dondur bir.
Ya sen kamerayla ilgilenme. Sen normal sakanı devam et.
Tamam da bak buralar bayağı bir sıkıntı.
İlahi. Tam dur.
Birbirine yapıştırmış arı bunu da arkadaşlar görsünler. Doğru düz vuramamış. Ya da bizden kaynaklı, arıdan kaynaklı değil bu. Evet. İkinci ballıktaki, kuluçka üstü ikinci ballıktaki son çıtayı da çıkardık. Bu balın da rengi kırmızımsı. Açık renkli değil, biraz koyu renkli.
Lastiği koyun ama bulamadım.
Daha bir işte bak. Sen de biraz hemen
Acele. Buraya nasıl gireceğiz? Burada yukarı. Şurada çok var. Bacaklar.
Onun da şeyi kırılmış.
Berdan.
Ha.
Sen bir iki şey yap.
Ne yapalım?
Geçiş.
Tamam.
Hemen şunu çıkardık mı açacağım. Son ilaveyi sakıyoruz. Son ilavenin ilk çıtasını çıkarmak oldukça zor oldu. Çünkü birbirine değiyor, birbirine sürtüyor bal. Bu yüzden çok zor oldu ama çıkardık.
Atı koyacağım ona.
Getir şeyi.
Poşet get.
Poşet getir. Ver tütsüyü, ver şunu. Ha. Bak buraya. Hı. Sen orayı vur.
Hangi taraftan başlayak baba?
O taraftan olduğuna göre farkı aşağıdan başla. Dur aşağıdan başlama. İki tane daha dışarıda var. İki tane ara ver. İki
Anladın sen tek yeter.
işte bu dumar hey hayattan ne yapalım? Mezomaka. Ama çorba. Biraz geride duralım. Bana sokulma. Bundan önce bir tane daha var.
Kamerayla bir maka oğlum.
Hı?
Kamerayı
Tamam. Evet, ana ızgarası varmış arada. Telli bir ana ızgarası, yani de metal. Plastikler o kadar randımanlı değil.
Ver tütsüyü, parmağımı alayım, parmağımı. Ver şimdi çıtayı. Çok böyle. Bunaltıyor arı. Biraz daha güçlü ver. Devam et. Evet, güzel bir bal. Dolgun.
10 tane böyle arın olacak. Bir sürü bal çıkar.
10 tane böyle arın olacak. 60 tane diğer arın olmayacak.
Evet.
Ver tütsüyü.
Bir de kartoncu 60 metre arası.
La guluk da var. Va guluk da gir.
Tam ya.
Hırıltıyak mı hot?
Ne diyor?
Hasak hot mardi.
Tamam be bak bak.
Neyse olur mu dana ölür. Alif khon. Alif khon.
Berdan bak, Berdan aşağı doğru bak.
De ki arıyla gitme üstüne. De ki gel bir maske giyin danaya bakın.
Hele bir danaya bakın danaya.
Geliyor, geliyor.
Maske giy.
Yiyor yiyor.
Leha.
Baba kamerayı unutma zaten
Ha.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Kesersin orayı.
keserim onu.
Ver hele ver, ver bana ver. Ben daha bunaldım ya.
He.
Baba ne bunu alayım bir sürü bak.
Çok balın ama şeyi çok saldırmaya başladılar.
Ya ellerin ne biçim senin haberin var mı?
Hem işi yapıp
Şu açılmıyor. Ballar da birbirine açılmıyor. Bunlar da birbirine çok yapışmış. Ver.
fırçayla yapıyor.
Bal, bal, bal oldu mu fırçayı hiç yaklaştıramıyorsun.
Tamam getir. Bir tarafı kurtulursa diğer tarafı.
Evet. Son çıtamızı çıkardık. Çıtalar birbirine biraz yapışmış. Bu arada bayağı bir sıkıntı oldu ama yine de temiz kurtardık. Mesela.
Kadar çok. Ba boyu boyu ba.
Berdan. Danayı götür desin. Ha götürüyor, götürüyor.
Bitmedi mi ya?
Koy hemen koy kola koy.
Olalım bu arada ne olacak? Berdan bunu hiç götürme oraya.
Niye?
Kırık.
İki tarafı kırık, iki tarafı.
Şu şeye götür. Sen söyle, kata götür, bir yere götür.
Poşetin ağzını kapat, bir yere daya.
Bunu çıkaram, katı çıkarmazsa kat lazım.
Ya bir desene Alper'im, tersten mi gidecek poşet?
He.
He?
Çıkar. Çıkar örtek.
Ne yapacağız?
Bırak, bırak, bırak.
Kat çok kalabalık olmadı.
Burada böyle dur, hiçbir şekilde yapmış.
Yok yok.
Onu da katla, onu da katla herifin arkasına. Yaklarken poşet şey.
Dikkat et takılma. Oku.
Hı.
O Kerem.
Hadi hadi.
İşte son bir şeyler söyle kapatalım.
Evet, 4 katlı arıyı sağdık ama bayağı da bir terledik, terletti bizi. Biraz da sonlara doğru saldırdı. Çünkü çok hırpalayız.
Sigarayı kaldır.
Izgarayı kaldırarsınız, kaldırıyor.
Bir kaldır.